Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Türkiye'nin güzeli Ayça Ayşin Turan reklam fotoları yayınladı. Ayça Ayşin Turan reklamdan olan fotolarını ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.